Ben İpek'e öyle bir evlilik teklifi hazırlamıştım ki herhalde hayatı boyunca unutamayacağı bir şey olacaktı. <laughs>
Söyleme aşkım ya. Yayınlatmam o videoyu sana. Kalkar giderim ya.
Komik ama komik.
Komik değil!
Bunun adı hayvanlık.
Çok ayıp bir şeydir. Red flag'tir diyor.
Her genç erkeğin hayalidir güzel bir evlilik teklifi almak.
Yok öyle bir dünya.
Yok ya. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Hanımlar beyler, ben Alican ve Red Flag'e hepiniz hoş geldiniz.
Ben İpek. Hoş geldiniz.
<laughs> Bugün evlilik teklifindeki red flagleri konuşacağız. Nedir red flagler?
Kırmızı çizgiler.
Yani partneriniz size öyle bir evlilik teklif etti ki, öyle bir yere götürdü ki, öyle bir ortama soktu ki ben bu teklifi reddediyorum ve bir daha onun yüzüne bakmıyorum diyeceğiniz cinsten.
Bırak ve çık.
<laughs> Bırak ve çık mı?
Bak şimdiden zorbasın.
<laughs> Bugün sizler için internetteki en popüler evlilik teklifi red flaglerini derledik ve hepsini tek tek konuşacağız. O yüzden şimdi tam olarak burada videoyu beğenmeyi, sizin evlilik teklifindeki red flagleriniz neler yorumlara yazmayı, bir de hala kanala abone değilsen abone olmayı bekliyoruz.
Unutmayın.
Hadi. Olur mu? Tamam. Hadi başlayalım.
Bunun güzel bir hareket olduğunu düşünmüyorum aşkım.
Kurban pazarlığı yaparlar ya böyle. Bunu niye böyle yapıyorlar acaba? <laughs>
<laughs>
Evet karım hanım, nasılsın?
Çok iyiyim aşkım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Benim evlilik teklifim sence nasıldı?
Dur biraz düşüneyim bunun hakkında.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Red Flag'e tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Evlilik teklifi zor konu değil mi?
Zor konu ama sen çok güzel ayırttın. Ki ben hiç evlilik teklifi insanı değilim biliyorsun.
Ya.
Romantizmin mahrem bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden öyle şov evlilik teklifleri insanı hiç değilim. Çok güzel kotardığını düşünüyorum. Helal olsun diyorum bir tanem.
Ben İpek'e bir glamping ortamında evlilik teklifi etmiştim. Glamping denilen şey de aslında kamp yapmanın daha lüks versiyonu. Çok böyle romantik bir andı.
Ve tatili ben ayarlamıştım.
Onun ayarladığı bir tatilin içerisine bir etkinlik sokarak onun tahmin etme olasılığını yok etmeye çalışmıştım. Bence tatlı oldu. Ama eğer böyle evlilik teklifi etmeseydim nasıl evlilik teklif etmemi isterdin?
Evde bile olabilirdi. Bu arada ben kendim evlenme teklif etmek istiyordum.
Gerçekten edecek miydin?
Evet.
Neden etmedin o zaman?
Doğru zamanı bekliyordum galiba.
Ne zamandı doğru zaman?
Hani daha her şey belli değildi çünkü. Hani ne olacak, ben gidecek miyim, kalacak mıyım? Barcelona'ya geri dönmeyi düşünüyordum o dönemde hala. Sen ne kadar eminsin? Bence evlilik teklifi bir sürecin sonucu zaten. O konuşulmuş olmalı. İkimizin de o yolda olduğunu bilmek durumundayız. O zaman evlilik teklifi yapılır. Zaten evliliğe karar verilmiştir süreçte diye düşünüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım. Şimdi sen bana evlilik teklifi edecektin madem ben etmeseydim. O zaman ben erken mi ettim?
Yo, ben de böyle bir ay sonra falan ederdim muhtemelen.
Nasıl ederdin?
Küçük bir notla çantandan falan çıkartabilirdim. Ya da bir klişeyle de sana evlenme teklif edebilirdim. Komik olsun diye ama. Dalga geçmek için.
Tek taşım olacak mıydı?
Olacaktı.
<laughs> Bana tek taş mı alacaktın?
Ama şey böyle Sultan Süleyman yüzüğü falan.
<laughs> Şey yapacak mıydın? Mühür basacak mıydın böyle elim?
Zümrüt falan olacaktı böyle üstünde kocaman.
E niye şimdi yok madem?
Rolüm çalındı.
<laughs> Erkek evlilik teklif etmeyince tek taştır, o seremonidir, o bütün sanki şey gidiyormuş gibi. Sonuçta kadın erkeğe tek taş almaz.
Tek taş takmak zorunda değil ki.
Ha yüzük şey mi?
Alyansını takabilir.
Ama alyans başka bir süreç ya.
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Sen aslında evlenme teklif ettiğinde nişanlanıyorsun.
Öyle değil. Evlilik teklif ettiğinde sözleniyorsun. Sonra yüzükle nişanlanıyorsun. Sonra da evleniyorsun.
Peki kız istemeye niye söz deniyor?
Kız istemeye sözlenmiyor. Yani öyle mi?
Söz deniyor.
Vallahi ben öyle bilmiyorum. Arkadaşlar kız istemeyle söz aynı şey mi? Bir yorumlara yazar mısınız? Ben <laughs> merak ettim açıkçası.
Sözlenmek. Yüzük takılıyor çünkü.
Bence evlilik teklifi ettiğinde söz verdim sana. Sonra sen benim sözüm oldun.
Ama söz...
Ondan sonra nişan. O yüzüklerin takıldığı an sağ ele mağ ele. Sonra sol ele geçişi evlilik ve nikah işte yani.
Parmağına yüzüğü taktığım an sen benim aynı zamanda nişanlım da oluyorsun.
Neyse arkadaşlar. İyi ki İpek teklif etmemiş. Çok sönük bir evlilik teklifiyle <laughs> bütün çocukluk hayallerim yıkılırdı. <laughs> Her genç erkeğin hayalidir güzel bir evlilik teklifi almak.
Diyor.
<laughs> Ya gerçekten.
Gerçekten mi aşkım? Ha.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmaz aşkım. Sakın bunu kamerada söyleme.
<laughs> Tırnağı düştü.
Sakın bunu kamerada söyleme.
Hayır söyleyeceğim.
Söyleme aşkım ya.
Yayınlatmam o videoyu sana.
Kalkar giderim ya.
Komik ama komik.
Komik değil!
O zaman ilk red flag'imizle başlıyorum.
Başlayalım aşkım.
Kalabalığın içinde evlilik teklifi etmesi. Red flag midir?
Çok ayıp bir şeydir, red flag'tir. Benim için yani.
Bana da bayağı sert geliyor. Çünkü reddetme olasılığı da var ya ve karşındakine o kadar büyük bir kalabalığın içinde aslında bir sosyal baskı da kuruyorsun. Bu biraz zorlamak da olabilir gibi geliyor.
Böyle diyor. Fakat neredeyse bana bir festivalde evlilik teklifi edecekti konser ortasında. <laughs> Bence çok ayıp bir şey bu arada, kendi fikrim. Romantizmin mahremiyet gerektirdiğini düşünüyorum. Senin ilgini çekmek değil, viral olmak istiyorum mesajı veriyormuş gibi. O yüzden ben aşırı yanlış buluyorum.
Arkadaşlar ben İpek'e öyle bir evlilik teklifi hazırlamıştım ki herhalde hayatı boyunca unutamayacağı bir şey olacaktı. Çalıştığım şirketle beraber çok büyük bir festivale sponsorduk. İnanılmaz ünlü bir sanatçının konseri vardı. 100 bin kişinin falan katıldığı bir konserdi.
Ve ben bir şekilde sanatçıyla görüşüp evlilik teklifini ayarlamıştım. Daha sonra İpek'e gelip "Aa bak konseri var, gelmek ister misin?" diye sordum. O da bana dedi ki ben onu hiç sevmem ki. Sonra yana yakıla ayarlamaya çalıştım, o bütün konser planı iptal oldu arkadaşlar. Ve ben ondan sonra şu an ettiğim evlilik teklifini etmiştim. Bu da böyle bir anı.
Böyle bir şey olsaydı gerçekten inanılmaz sinir olurdum. Çünkü bir attention whore'luk var orada.
Ama bence şu da var ya sonuçta. Hani ben kalabalığın içinde evlilik teklif ediyorum. Aslında dünyalara haykırıyorum seni sevdiğimi.
Bana haykırsan yeter.
Evet öyle ama bir yandan da şey değil mi bu? O kişi seni sevdiğini haykırmak istiyor dünyalara.
Bana haykır. Ben dünyalara haykırmanı istemiyorum ki bunu. Benle yaşa. Bizim o samimi hissimize niye insanları dahil ediyorsun? Mahrem, onu içeriden yaşamak istiyorum. Senle yaşamak istiyorum. Başka insanların ilgisinin altında yaşamak istemiyorum.
Evet biraz şov. Kabul ediyorum. Ama bir yandan da çok büyük bir organizasyonu hak ediyor benim karım düşüncesi de var onun içinde. O yüzden senin anlattığın bir yerden olduğunu düşünmüyorum.
Çok sevdiğimiz bir sanatçıya bize konser bileti alıp farklı bir şeyler yapsan yine mahrem bir şekilde bu okey. Ama orada sahneye çıkıp insanlara göstermek vardı ve bu duygusuz bir şey.
Yani bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, bizim bir sürü sanatçı dostumuz var. Hiçbiri de kendi sahnesinde evlilik teklifi edilmesini sevmiyor. Hatta kendilerine işte biz sizin büyük hayranınızız, sahnenizde evlilik teklifi etsek unutulmaz olur falan diye teklifler gelince suratlarını asıp arkalarından küfrediyorlar. <laughs> O yüzden size tavsiyem topluluk alanlarında, özellikle tiyatroda, konserde evlilik teklifi etmeyin.
Rol çalmayın kardeşim. Adamların sahnesi. O onların günü. Gerçekten eğer romantik olmak istiyorsan özel olması lazım.
Evlilik teklifleri, pahalı yüzükler ve günümüzdeki büyük organizasyonlar aslında kapitalizmin oyunlarının en büyük parçalarından birisi. Asıl önemli olan sizin neler hissettiğiniz ve bunu karşı tarafa nasıl aktarabildiğiniz. Evet, organizasyonlarınızın unutulmaz olmasını isteyebilirsiniz ama bence duygularınızın unutulmaz olmasıyla uğraşın. Geri kalanı o kadar da önemli değil diyorum.
Evet aşkım.
Ve karımın gönlünü kazanıyorum. <laughs> Kalabalıkta evlilik teklif edilmesi red flag midir?
<laughs> Red flag'tir.
Bence değildir. Kötü niyetli olmadığı sürece evlilik tekliflerinin hiçbirine karşı değilim. Peki sizin için red flag mi? Yorumlara
Yazın.
bir tane geliyor ki aman yarabbi.
Neler söylüyorsun?
Yemin ediyorum tiksiniyorum bu insanlardan. Başkasının düğününde evlilik teklif etmesi.
Ha, çok kötü.
Cumhuriyet Atatürk'ten kutsal armağan bize. Korkunç bir şey. Yani başka hiçbir şey düşünemedim. Gel yakın dostumuzun gününün içine sıçalım demekten başka hiçbir şey değil.
Bir kere o düğüne giderken onlar için oraya gidersin.
Ve o gün başrol onlardır yani.
Evet, bugün sen başrolsün, oraya gidiyorsan onların başrollüğünü kabul ettiğine dair bir kontrat imzalayarak gidersin. O insanlar da sana güvenirler bunu yapacağına.
Bu nasıl bir görgüsüzlük?
Bu resmen rol çalmaktır. Organizasyon bulamadım. En iyisi başkasınınkine salça olayım demektir. Anı hırsızlığıdır.
İlgi manyaklığı aynı zamanda rol çalmak, aynı zamanda da saygısızlık.
Başkasının organizasyonu içerisinde evlilik teklif eden herhangi birisinin IQ ve EQ'sunun yüksek olduğunu düşünmüyorum. Bence tamamen ilkel bir bakış açısıyla ahı ahı diye düşünülerek yapılmış bir <laughs> organizasyon. O adamlar o güne özenmiş, bütün çevresi, ailesi, akrabası gelmiş. Sen niye rol çalıyorsun? Niye o insanın gününde odak noktasını oradan almaya çalışıyorsun? Bunun adı hayvanlık.
Bir de paralar ödenmiş, organizasyon şirketleri tutulmuş ve sen evlilik teklifi et diye.
Evet. Evet. Milyonlar ödeyeceğim. Her türlü yemeği getireceğim. İnsanları oraya ulaştıracağım. Biri gelecek sümüklü sevgilisine benim organizasyonumda evlilik teklif edecek.
Kız da onu kabul edecek.
Yok ya.
Yok öyle bir dünya.
Yok. Mesela sana böyle bir ortamda evlilik teklif edilseydi ne yapardın?
Cevap vermezdim. Yani hayır da diyemezdim çünkü ayıp. Ama sonra muhtemelen biterdi ilişkimiz. Çünkü çok şey anlatıyor bence.
Diyelim ki yakın arkadaşının düğünü. Hani o ortam bozulmasın diye göstermelik evet diyebilir miydin öyle bir durumda? Sonuçta çünkü sen hayır dersen o gün birdenbire...
O gün de bozulacak değil mi? Yani bilmiyorum bir tanem ya. Öyle bir durumla umarım karşılaşmam.
Niye karşılaşıyorsun? <laughs>
<laughs>
Yuva Yıkan programımızla devam ediyoruz.
Aa!
Neden tekrar karşılaşasın böyle bir durumla?
Ne alakası var aşkım?
Ben evlilik teklifi etmeyeceğime göre bir daha sana evlendiğimiz için.
<laughs> Evet aşkım, haklısın.
Bunu yapan biri benim için olmaz mı diyorsun?
Bu zeka seviyesinde biriyle birlikte olmak istemem. Evlilik bir hayat geçirmektir. O yüzden kendisine iyi şanslar dilerim hayatta ve bunu bitiririm.
Organizasyon bozulmasın diye evet demez misin?
Diyemem ya. Diyemem muhtemelen.
Bana mesela böyle bir şey yapılsaydı o etkinliği bozmamak için orada evet derdim. Ondan sonra da kenara çekerdim. Niye böyle bir iğrençlik yaptığını sorardım. Niyet durumuna göre affederdim ya da yoluma devam ederdim. Ama bu ona karşı bakış açımı kesinlikle değiştirirdi. Başkasının düğününde evlilik teklifi etmek bizim için red flag arkadaşlar. Siz siz olun, kendi organizasyonunuzu kendiniz yapın, kimseden rol çalmayın.
Çalmayın.
Bu inanılmaz bir evlilik teklifi.
Evet.
Boğaz'da ışık şovla evlilik teklif etmesi. <laughs> Benim için midpoint'te doğum günün kutlu olsun İpek demekle Boğaz'da benimle evlenir misin demek aynı şey.
Öyle. Bir de buna şey eklemek lazım bence. Boğaz'da gül, mum ve keman üçlüsü. Yapmayın arkadaşlar. Bunu 5000 kişi yaptı.
Günlük.
Ve çok para harcanıyor buna. Burada görgüsüz bir para harcama var. Bu da bana çok şey anlatıyor karşımdakiyle ilgili. Romantizm zorlaması ve parayla.
Bazı insanların bazı lokasyonlarla ilgili anıları olabilir. Mesela o çift orada tanışmış, orada kaynaşmış, ilk öpüşmesini orada yaşamış ve orada da evlilik teklif etmek istiyor olabilirler.
Okey.
Ve burası da bir boğaz kenarına denk geliyordur. Ben buna varım. Ama sırf boğazda evlilik teklif ettim demek için orada yapmak bence aşırı cringe bir şey.
Aşkım olay zaten boğazda evlilik teklifi etmek değil. Lazerle yazı yazmak, ışık şov ve gül, keman, mum.
Ben bu fikri bulan adamla tanışmak istiyorum. Şu an Boğaz'da evlilik teklifi sektörü var arkadaşlar. Organizasyon firmaları Boğaz'da teklif paketleri satıyorlar.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Araştırdın mı sen bunları?
Evet ben...
Bana aşkım.
Hayır yani. <laughs> Şöyle fikir edinmek için internette baktım. Hani nasıl evlilik teklifi? Of.
Aşkım ne kadara patlıyor?
Mesela şey var. Lazer Plus paket. <laughs> Tekne gül paket.
Gerçekten mi?
Kemancı eklemesi. İşte 50 kuruş farkla kemancıyı büyütelim mi? Cello geliyor. <laughs> Uzun isimler Boğaz'da olmuyor. Kısaltıyor. <laughs> Saçma sapan işler. Merak ediyorum. Bu gerçekten size romantik geliyor mu? Bence bu aşırı cringe bir şey ya. Düşünüyorsanız yapmayın. Gidin bir restoranda yemek yerken yüzük çıkarın, daha iyi bence.
Bence de.
Hiç benlik değil.
Benlik hiç değil.
O yüzden biz buna en temizinden red flag diyoruz.
Red flag diyoruz.
Peki sizin için Boğaz'da evlilik teklifi red flag mi?
Yorumlara yazın.
Bu kadar evlilik teklifi konuştuk. Sıradaki bunların antisi. Evlilik teklifi etmemesi. Uzun zamandır ilişkidesiniz ve bir türlü evlilik teklifi almıyorsun. Şu insanlar çok var. İşte ben sana evlilik teklifi edeceğim ama doğru anı bekliyorum. Gerçekten edecek miydin?
Evet.
Neden etmedin o zaman?
Doğru zamanı bekliyordum galiba.
Doğru an kime göre doğru an? Evleneceğiz diye oyalanmak diye bir şey yok bence.
Ama bunu yaşayan birçok insan var.
Tamam da o zaman bıraksın. Hani bu oyalamak bence.
Doğru zamanı bekliyordum galiba.
Ama bırakmak öyle zannedildiği kadar da kolay bir şey değil ya. Liseden beri beraber olan 28-29 yaşında insanlar var. Bırakamıyor bir yandan, diğeri de evlilik teklifi etmiyor. Böyle bir karambolde kalmış.
Konuşulur konu. Benimle evlenmek istiyor musun, istemiyor musun? Evlenmek istiyorum. O zaman neyi bekliyoruz? Maddi durumumuz müsait değil mesela.
İşte doğru anı bekliyorum. Sana güzel bir şey yapmak istiyorum. Cart curt.
Doğru zamanı bekliyordum galiba.
Güzel bir şeye gerek yok ki. Karşı taraf oyalanıyorsa ve salak yerine koyuluyorsa artık bu durumda bir şeyler doğru gitmiyordur zaten. O ilişkide pürüzler vardır.
Biz seninle çok güzel bir ilişki yaşadık ve aslında çok da uzun sürmeden ben evlilik teklifi ettim.
Hı hı.
Ama diyelim ki aradan 5-6 yıl geçseydi, biz ilişkiye devam etseydik ve ben sana hala evlilik teklif etmiş olmasaydım, sen ilişkiyi bitirir miydin?
Salardım aşkım.
Salar mıydın?
Bekletiliyorsam ve ben beklemek istemiyorsam beklemem.
Yani sen diyorsun ki zaten tamam olduğunu düşündüğüm bir ilişkide ben evlilik teklifini almıyorsam ben ederim.
Hı hı.
Karşısı da bunu okey demiyorsa bitiririm.
Yoluma bakarım. Çünkü şöyle, hazır olduğumuzu düşünüyorsam demek ki hazırızdır. Karşıdaki hazır olduğumuzu düşünmüyorsa zaten aynı yolda değilizdir.
Peki tamam olduğunu düşündüğün bir ilişkide evlenmemeyi nasıl değerlendiriyorsun?
Buna da çok okeyim.
Ben bunu okey değilim.
Ben çok okeyim. Çünkü şöyle, iki kişi de karşılıklı bir güven varsa ve sınırlar doğru çizilmişse. Çünkü evlilik bir kontrat aslında.
İşte ben tam olarak bu yüzden okey değilim. Çünkü ben eğer bir kadınla evlenmek istemiyorsam ona tam olarak güvenmiyorum demektir. Bu ne demek? Evlilik bütçelerin de beraber olması, ailelerin de beraber olması, düzenin de, çocuğun da, hayata dair her şeyin beraber olması demek ya. Demek ki onunla bazı şeyleri beraber yapmayı henüz kafamda doğrulayamamışım demektir. O yüzden tamam olduğunu düşündüğüm bir ilişkide sonuç evliliğe varmıyorsa zaten bence bir şeyler eksik demektir.
Tam tersi de olabilir. Fazla güven de olabilir aranda.
O zaman niye evlenmiyorsun ki? Sıkıntın ne? Evlilik sayesinde bütün dünyada legal ayrıcalıklar kazanacaksın. Bir yere girdiğin zaman eş durumda sayılacaksın. Bir otel rezervasyonunda problem yaşamayacaksın. Evlilik aslında ayrıcalıkları olan güzel de bir şey. Niye bunu tamamı erdirmez ki bir insan?
Her şeye ortak sahip olmak aslında.
İşte diyorum ki zaten bunları istemiyorsa eksik bir şeyler vardır. Tamam olduğunu düşündüğüm bir ilişkide evlilik bir zarar vermez ki. O yüzden tamamına ermiş bir ilişkinin evlilikle sonuçlanmaması, dolayısıyla evlilik teklif edilmemesi bence bir ilişkinin sonu demektir.
Bence de. Eğer karşı taraf bekliyorsa ve oyalanıyorsa kesinlikle bunun yanlış olduğunu ve ilişkiyi bitirecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evlilik teklif etmemesi tamam bir ilişkide red flag'tir arkadaşlar.
Benim için de red flag'tir.
Sizin için evlilik teklifi etmemesi ve evlenmeden yaşamak red flag mi? Yorumlara yazarsınız.
Kimse evlenmek zorunda değil bu arada.
Tabii canım, bize ne? Kim ne istiyorsa onu yaşasın yani.
Evet aşkım.
Hani herkes istediği hayatı yaşamakta özgür. Biz kendi içimizde geyik yapıyoruz. Bize katılırsınız, katılmazsınız bilmeyiz. Burada amacımız eğlenmek, gülmek, sohbet etmek.
Kesinlikle tavsiye vermek değil. Bu bizim nasıl yaşamak istediğimiz ve bizim yaşama nasıl baktığımızla alakalı.
Haddimiz değil. Umarım siz de bizim gibi izlerken gülüp eğleniyorsunuzdur. Hiçbir şey çok ciddiye almaya değmez. <laughs> Bugün en klişe evlilik tekliflerini konuştuk. Bizcelerini söyledik ve hepsini tek tek yorumladık. Ama bitti mi? Bitmedi. Şimdi sıra sizden gelenlerde.
Tırnağım kopuyor.
Bir izleyicimiz demiş ki yemeğin veya tatlının içine yüzük konularak evlilik teklif edilmesi. Red flag midir?
Burada bir cana kast da var aslında. Dişe kast var. Ne bileyim, o bağırsağı yırtabilir. Ben kesin yutarım mesela.
Bu saçmalık bize Hollywood'dan gelme bir şey. Hollywood filmlerinde oyuncular zaten yemeğin içinde yüzük olduğunu bildiği için onları yutup yaralanma riskleri yok. Ama siz gidip de eşinizin yemeğinin içine o aldığınız pahalı elmasları koyarsanız binlerce lira para verdiğiniz o yüzük akşam tuvaletten çıkabilir. O yüzden zannettiğiniz kadar da romantik bir teklif türü değil bu.
İnşallah çıkış yolunu bulabilir bir yerleri yırtmadan bu arada. Biraz cana kast da var bunun içinde.
Ya Dediğim gibi ya filmlerde böyle çok çıktı ya karşımıza Amerikan filmlerinde. İşte tam tatlı yiyor, kaşığı çıkarıyor. Aa, İnanamıyorum Jack, bana evlilik mi teklif ediyorsun?
<laughs>
O da diyor, yes my love. <laughs> Ama biz de karnıyarığın içine kıymanın arasına teklif çıksa salçalı malça <laughs> falan böyle saçma sapan bir şey yani.
Bu arada bunu yapan var mı tanıdığınız? Ben hiç öyle bir şey duymadım mesela.
Ben de duymadım. Sizin tanıdıklarınızdan yemeğin içine yüzük koyan var mı? Varsa yorumlara yazar mısınız? Bir de ben bir elmasa 100-200 bin lira para vereceğim. <laughs> Gidip o sen çilekli pasta, çikolatalı pastanın arasında bokun içinden çıkar gibi çıkacak yüzük, böyle takacak parmağına, burası yağlı böyle <laughs> saçma sapan.
<laughs> Parlamayacak da.
Bence bunun hiç kurtarır yanı yok. Yani böyle bir evlilik teklifine de gerek yok. Eğer çok istiyorsanız belki ne bileyim restoranda başka bir yerden çıkabilir. Eğitimsizlik olarak görüyorum. <laughs> O yüzden benim için böyle bir şeyin olması biraz cehalet. Ama oradaki iyi niyetin farkındayım. İzlediğin Amerikan filmlerinin, How I Met Your Mother'ın hepsinin farkındayım. Ama dostum yapma. Sevdiğin oradaki sürprizden daha değerli olabilir. Her şeyi kaybedince anlamana <laughs> gerek yok.
Haklısın aşkım. Yani bizim için
Red flag arkadaşlar. <laughs> Sizin için red flag mi yoksa çok büyük bir sürpriz mi? Yorumlara.
yazın.
Bir sonraki red flag'imiz birkaç izleyicimizden beraber gelmiş. En çok gelenlerden bir tanesi de bu. Evlilik teklifi ederken diz çökmemesi. Red flag midir?
Değildir.
Ama bu bir klişe ya.
Neden yapılıyor? Kulun köpeğin olayım mı? Ayaklarını yıkarım mı?
Yani sana olan aşkımdan diz çöküyorum. Senin aşkına amadeyim, aşkına kul köpeğim. Bence red flag değil, bence tatlı bir hareket.
O beni seviyorsa ve bana iyi hissettiriyorsa orada o klişe şovu yapmasına gerek yok. Benim için çökmemesi red flag değil. Çökmesi de red flag değil. Bir diz çökmeye bir anlam yüklemiyorum. Eğer ilişkide beni hor görüyorsa ve köpekliyorsa çökse ne olur, yerde yuvarlansın. Hiç umurumda değil.
Ya sen aslında mantıklısını söylüyorsun ama bu da aynı zamanda gelenekselleşmiş bir klişe ya. Diz çökülür, aşkını yansıtır. Her şeyin iyi gittiği bir ilişkiden bahsedelim. Ben seni anlıyorum. Sen diyorsun ki önemli olan karşımdaki kişinin bana nasıl davrandığı, en sonunda ne yaptığı değil. Ama o diz çökmeyi de ne var ya yapsa, o klişeyi yapsa, o geleneği tamamlasa. Bilmiyorum, bence güzel bir sembolizm.
Ben ihtiyaç duymuyorum.
<laughs> Anladım.
Bana diz çökmeyi bütün ilişki boyunca yapsın, orada yapmasın. Diz çökmekten kastım da beni iyi hissettirsin, bana saygı duysun. Şov yapmaya gerek yok ya. Ben o saygıyı duyduğumu biliyorsan bana yeterli. Benim için her şeyden değerli zaten.
İşte seni o yüzden çok seviyorum karıcığım.
Ay ben seni çok seviyorum canım.
O kadar olgun, doymuş ve kendini geliştirmiş bir kadınsın ki yani bu tür klişelerin hiçbirine kanmıyorsun.
<laughs>
Bence siz de kanmayın arkadaşlar. Diz çökmüş, çökmemiş, çok pahalı yüzük almış, az pahalı yüzük almış. Bunların hiçbirisi sevgi göstergesi değil. Önemli olan sizin o süreçte ne hissettiğiniz. Yani diyorsun ki Diz çöksün çökmesin benim için bu bir red flag değildir.
Kesinlikle değil.
Benim için de red flag değil.
<laughs>
<laughs> Bana diz çöken olmadı. Ama ben sana evlilik teklifi ettiğimde ve diz çöktüğümde sen de benimle beraber diz çökmüştün. Ben İpek'e evlilik teklifi ederken diz çöktüm ve yüzüğü çıkardım. İpek de hemen benim yanıma geldi. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü ben orada aşkına amadeyim diye yere kapanırken o da dur ben de seninle aynı yerdeyim diyerek o da yanıma geldi. Bu bence çok şey anlatıyor. Bence aşkınıza sahip çıkın ama kimse kimsenin önünde diz çökmesin. Ne kadın erkeğin ne erkek kadının. Önemli olan birbirinize sahip çıkmanız. Sahip olmanız değil yani.
Evet.
Değil mi?
Ay çok duygulandım ben, o yüzden bir mal oldum.
Yeah.
Çok güzeldi aşkım. Sen çok güzeldin.
Dur, tutamadım elini. <laughs> Oh. Bir daha olsa bir daha seninle evlenirdim karım.
Aşkım? Tabii ki benimle evleneceksin.
Başka kimle evleneceğim ki?
Başka kimle evlenebilirsin?
Aşkım başka kimseyle evlenemem. Bir tek sen. Bir tek sen eksiksin.
Değilim işte aşkım.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Evlenir misin?
Çok düşündüm son kararım. Kendimden eminim. Düm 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 düm. Gel evet de mutlu olalım. Bir odada buluşalım. Seni benim için.
Çok uzatmayalım bence. <laughs>
<laughs> Evlilik teklifi ederken diz çökmemesi red flag midir?
Değildir aşkım.
Benim için de değildir. Önemli olan birbirinize sahip çıkmanız, birbirinize sahip olmanız değil. O yüzden kimsenin kimseye diz çökmesine bizce gerek yok. Evet karıcığım, anılarımızı andık, insanları yargıladık. <laughs> Yine yüzlerce hater kazandık ama belki birkaç tane seven kazandığımız bir program oldu. Evlilik güzel şey değil mi?
Çok güzel bir şey bence evlilik.
Ben evlenmeden önce çevremdeki bütün erkekler aynı benim zamanında onlara yaptığım gibi oğlum evlenme işte falan kafayı mı yedin manyak mısın gibi şeyler söylemişlerdi. Ya bilmiyorum, benim verdiğim en iyi karar seninle evlenmekti.
Benim de öyle.
O yüzden arkadaşlar siz de ilişkinizin tamam olduğuna inanıyorsanız evlenin. Gayet güzel bir şey.
İkiniz de inanıyorsanız ama.
Aynen öyle.
<laughs>
Tek taraflı yürümüyor bu işler. Bugün evlilik teklifindeki red flagleri konuştuk. Hepsini tek tek değerlendirdik. Sizin evlilik teklifindeki en büyük red flag'iniz ne? Yorumlara yazar mısınız? Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, bir sonraki bölümde hangi red flag'i konuşmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı, bir de hala kanala abone değilseniz abone olmayı.
Unutmayın.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Aşkım bunu abarttım biraz.
Çok düşündüm son kararım. Kendimden eminim. Dım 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 dım.